Mesut'un ayakkabıları. Mesut'un bayramlıkları.
Halacığım sağ ol halacığım. Enişte.
Sağ ol kızım. Mesut, pek yakışıklı olmuşsun sen ya.
Sadık baba para verdi, Nesrin teyze aldı.
Güle güle giy evladım.
Teşekkürler.
Boncuğun ne kadar yakışmış Mesut.
Nesrin teyze hatırası.
Dün öğrendi bu kelimeyi. Kızlar bileklik almış, hatıra.
Kardeşim hatırası. Dönüş kardeş dedi.
Çok yakışmış canım.
Teşekkürler.
Maşallah oğluma. Ne güzel oldu.
Sağ ol kızım.
Nesrin Hanım, döktürmüşsünüz.
Yok canım işte.
Sağ ol halacığım.
Sağ ol çocuğum.
Ee, bana niye baklava vermedin? Annen söyledi değil mi?
Ay lütfen yine başlamayalım. Çok rica ediyorum. Sana bir sürü hamur işi tatlı yasak. Lütfen.
Çok abartmadın mı sen de Nesrin? Bugün bayram ya.
Ay ne abartması, doktor ne dediyse o.
Huysuzlanma abi lütfen. Kadın senin için uğraşıyor bak.
Hah. İkiniz kafa kafaya verdiyseniz ben yandım. Hayat boyu bir şey yemem ben.
Sen dert etme Sadık. Bir çatal göz hakkı hallederiz. <laughs>
Sakın ha.
Hikmet, olur mu öyle şey? Bütün tedavi boşa gidecek. Yapma Allah aşkına.
Türkan, Somer bayramlaşmaya gelmeyecek mi?
Somer İzmir'de babacığım. Gümrükte bayağı bir işleri uzamış.
Gümrükte. Bayram günü. Bayram günü ne gümrüğü kızım? Başka bir şey mi var?
Yok baba, ne olacak?
Ee, şöyle ki hayatım... E,
Nesin? Bana bir müsaade et. Türkan, Somer sen bayramda bizdesin diye darıldı sana değil mi?
Olur mu öyle şey babacığım?
Ama haklı kızım. Bu sizin ilk bayramınız. Yanında olman lazımdı. Ha. Ay güzel kızım. Sen o yüzden ağladın demek ki. Mesut onu diyordu.
Baba aha.
Tamam kızım tamam. Hadi kalk. Ara gelsin güzelce bayramlaşalım. Bayram günü küslük mü olurmuş?
Babacığım gerçekten küslük falan yok ortada. Biz konuştuk Somer'le. İzmir'de Somer gerçekten.
İyi. Madem sen öyle diyorsun, öyledir.
e, hadi kızım, siz çayın suyunu tazeleyin.
Ben de bir yardım edeyim. İşlerim vardı. Tamam. Tamam anladım. Şimdi babam lazım hadi.
Ben bakarım.
Derya dur tamam. Ee, ablam baksın kapıya.
Niye ki?
Gel biz bahçeye çıkalım seninle.
Ne oluyor yine?
Gel. Ablacığım kapıya bakar mısın?
Tamam bakıyorum. Somer? İyi bayramlar.
İyi bayramlar Türkan.
Teşekkürler. İyi bayramlar.
Kimdi kızım?
Çocuklar anne. Bayramı kutlamaya gelmişler.
Ha, tamam.
Ben biraz bahçeye çıkayım.
Çık yavrum.
Ay deli oldum ya. Abim Somer de Somer, Somer de Somer.
Kalkıp kendisi sormadı Allah'tan korktum.
Ya.
Dün akşam Rüçhan'ı aradım.
Ee,
Bayramdan sonra emanetler için geleceğim. Merak etmeyin, paranız bizde kalmaz dedim.
iyi demişsin. Eksik vereceğiz ama ya.
Olsun canım, ne olacak? Peyderpey ödersin. Hepimiz buradayız. Kaçıyor musun?
Bir de şeyde konuşurken ayrı ev meselesini bir çıtlat. Bakalım ne tepki verecek, ne diyecek. Ben de ona göre konuşurum onunla.
Tamam tamam sen merak etme, söylerim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.